Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Mayıs ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Mayıs ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz, dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapman gereken en akıllıca eylem, <clears throat> varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Bu neymiş? Tamam. Artık daha sakin, daha dingin bir şekilde e, kaynaklarınızı besleyip büyütme zamanına gebe bir ilerleyiş var burada. Son kart bunu anlatıyordu. Ee, yani eğer huzursuzsak, karmaşa yaşıyorsak, dingin değilsek, e, keyifsizsek, umutsuzsak bolluk bereket inşa etmemiz güç olur, değil mi? Bolluk bereket dediğimizde sadece para pul değildir. Bireysel gücümüz, manevi gücümüz, yeteneklerimiz, ilişkilerimiz, projelerimiz, e, günlük rutinlerimiz, her şeyi e, besleyebilir ve büyütebiliriz, geliştirebiliriz, gelişebiliriz ve geliştirebiliriz. Kendimizi de geliştiriyoruz çünkü bu yolculukta. Şimdi burada neler görüyoruz? Odaklanman gereken temel enerji. E, artık bir arınma, tazelenme, yenilenme döngüsündesiniz belli ki. E, artık bazı, e, zaten genel açılımınızda bazı kaotik döngülerden geçtiğinizi, kaygılarınız olduğunu e, vesaire gördük ama bütün bunlardan özgürleşerek bir çocuk gibi yeniliğe, özgürlük, özgürlük ve maceraya açılarak e, taptaze bir yolculuğa hazırlanmanız gerekiyor. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Bir çocuk gibi meraklı, e, deneyime açık olabilirim. Renkli duygular, neşeyle, keyifle, canlılıkla, umutla, sezgilerimin arttığı, yaratıcılığımın kuvvetlendiği, güzel ilişkiler tesis ettiğim, manevi gücümün arttığı bir yolda amatör ruhumla, başlangıç zihniyetimle özgürce ilerleyebilirim. E, elbette ki burada e, yani bir çocuk arketipi dediğimizde güneş gibi parlak olacağız, iyimser olacağız, güler yüzlü olacağız, iletişimci, sosyal ve girişimci olacağız. Öyledir. Ee, yani kaygılar, işte geri planda kalmalar, e, kararsızlıklar, atalet, cesaretsizlik, bunlar size hizmet etmiyor. Dirençler kısmında Genel açılımınızda da farklı bir deste kullanmama rağmen bu arketipi görmüştük. E, demek ki burada bir, bir takım dirençler var. Buraya ulaşma noktasında bu dirençlerle ilgilenmeniz gerekecek. E, sınır belirlemekle ilgili dirençli davranıyor olabilirsiniz. Bazı insanlarla, olaylarla, döngülerle, bazı alışkanlıklarla, sağlıksız rutinlerle vesaire, inanç sistemleriyle, davranış kalıplarıyla, e, aklın ve iradenin kılıcıyla onları kesip atarak alın, mesafe belirlemeniz gerekiyor olabilir. Ama bir türlü bazılarının ile ilgili o iradeyi açığa çıkaramıyorsunuzdur. Bir şeyleri kesip atamıyorsunuzdur. Buraya bir bakalım. Yanı sıra kurban zihniyetine sahip olabilirsiniz burada direnç olduğunda. Yani e, otantik benliğiyle, e, cesur, irade sahibi bir varoluşla ilerlemek yerine o kötü, bu kötü, şu kötü, piyasa kötü, ben zaten şöyle şanssız bir insanım, şu şöyle ters gidiyor, bu böyle filan diye konuşuyorsanız mütemadiyen bu arketipin gücüne direnç gösteriyorsunuzdur. E, yanı sıra iletişim yoluyla, yani anlaşılır, efektif, güçlü, adaletli, akıcı, dürüst bir iletişim yoluyla birileriyle bazı problemleri çözmekle ilgili dirençli olabilirsiniz. İletişiminiz ya fevri çıkıyordur ya da bastırıyorsunuzdur iletişimi. Sağlıklı, akıcı, net, anlaşılır bir iletişimle ilgili dirençli davranıyor olabilir bazılarınız. Bütün bu alan, alanlara bakalım. Oldu mu? Yanı sıra Ee, içsel sorumluluk seviyeniz, sağlıklı ilişkilere açılma zamanı, sorumluluk yasasını anlama ve e, pratik etme zamanı. İlişkilerde herkesin bir sorumluluk alanı vardır. Ee, bizim kendi sorumluluğumuzu üstlenmemiz gerekir. Başkalarına da sorumluluklarını teslim etmemiz gerekir. Eğer sorumluluk yasasını anlamazsak ya aşırı özverili oluyoruz, kendimizden vazgeçiyoruz, anlamlarımızdan, değerlerimizden, kişiliğimizden, karakterimizden, özümüzden vazgeçiyoruz. Aman kırmayayım, üzmeyeyim, terk edilmeyeyim, bırakılmayayım, reddedilmeyeyim falan derken e, gereğinden fazla özverili ve verici davranıyoruz, dengeyi bozuyoruz. Bazen de e, fazla müdahaleci oluyoruz, fazla korumacı oluyoruz, fazla beklentili oluyoruz ve huysuz, dramatik, kaprisli tutumlarla karşımızdaki bireylerin alanlarını ihlal edebiliyoruz e, vesaire. Buraya bu sizin içsel sorumluluk seviyeniz olduğuna göre önümüzdeki süreçte Mayıs ayı itibariyle ilişkilerde dengeli alışveriş ve dengeli sorumluluğu başarmanız gerekecek. Ne çok almak, ne çok vermek. Ne çok tutmak, ne çok saçmak. Ne birilerinin alanını ihlal etmek, ne de birilerinin alanınızı ihlal etmesine alan açmak.
Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. E, acı çektiğiniz bir döngü sona erdi ama belli ki bunu sükunet içerisinde kabul etmediğinize gö-, e, ya etmeniz istendiğine göre halen daha geçmişte yaşanmış bir takım acıları düşünüp duruyorsunuz burada. Şöyle ezildim, böyle ihanete uğradım, şöyle başarısızlıklar, kayıplar, zafiyetler, yenilgiler yaşadım diye, e, sürekli o dramatik olaylar titreşiyorsa zihinde, E, bu, buradan ayağa kalkıp taze bir başlangıç yapmanız çok güç olur. O yüzden bu döngünün tamamlandığını sükunet içerisinde kabul edin. Bir takım başarısızlıklar yaşadım, zafiyet hissettim, yenilgi hissettim ama bu döngü bitti. Artık benim için zafiyeti güce, acıyı sevince, yenilgiyi yengiye dönüştürme zamanı ve, e, ayağa kalkacaksınız ve bir başlangıç yapacaksınız elbette burada. Korkularınız bölümünde sarsıntılı bir alanda kalma korkusu var. Ee, yaşamda daima huzursuz, tedirgin, stresli hissetme kaygısı. Ee, devamlı bir şeylerin sağlam bir zemine oturmadığı, e, size güvende hissettirmediği bir ortamda kalma kaygısı. Ee, işte belki bazılarınız özgürleşemediği bir şeyler var bir türlü. Bir ilişkinin içine sıkıştınız belki, bir kariyerin içine sıkıştınız ya da bir, e, bir oluş biçiminiz var. Sürekli size sarsıntı yaşatan ama bir türlü oluş biçiminden özgürleşemiyorsunuz. Bunların içinde sıkışma kaygısı var burada. Ama buradaki adımları birer birer attığınızda bu kaygının boşuna olduğunu görürsünüz. Bu kartın kendisi bir cevap mahiyetindedir zaten. Eğer özgürleşmek istiyorsan hayrına hizmet etmeyen, yıkılıp dökülen her ne varsa yerle bir olması için alan aç. E, ve sen bırakarak, vazgeçerek, özgürleşerek e, bu sıkışmışlıktan kurtulursun. Senin iradendir burası. Burada eğer kurban gibi davranırsan ya da aşırı kaygıya yenik düşersen ya da bağımlılıklar geliştirirsen özgürleşemediğin, huzursuz, tedirgin hissettiğin bir alanda sıkışırsın. Mevzunun tabiatı böyledir. Yükümlülükleri bildiğiniz sürece, iradeyle yükümlülükleri yerine getirdiğiniz sürece bütün özgürlükler doyasıya sizin hakkınızdır. E, yapman gereken en akıllıca eylem. Korkularınla yüzleş. E, potansiyelinin farkında ol. Kendini küçük, değersiz, yetersiz hissediyorsan bir an önce bütün bu inanç sistemlerinden özgürleş. Sandığından daha güçlüsün. E, o yüzden manasız kaygı ve korkulardan özgürleş. Geleceğe doğru ilerlemeni engelleyen illüzyonlar, varsayımlar, ürettiğin fobiler, bütün bunlardan özgürleş. E, ve gerçek gücünün farkında ol artık. Bakın burada o kadar güzel resmedilmiş ki minik bir kedi gibi görüyorsunuz kendinizi ama aslında bir pantersiniz burada.
E, özünüz tüm korkularınızdan daha büyüktür. Potansiyeliniz sandığınızdan daha güçlüdür. Bizler inanç sistemlerimizle, kaygılarımızla kendimizi küçültürüz, küçültürüz, kutuların içine sıkışırız. Kayboluruz sonra korkuların içinde. Buna bir son verme zamanı. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Manasız savaşları bırakma zamanı. Neyle mücadele ediyorsunuz? Sürekli kalkanlar havada, bir savunma halinde olduğunuz alanlardan özgürleşme zamanı. Haklarınızı ihlal eden insanlar varsa sınır belirleyin ya da olmayan bir şeyleri oldurmaya çalışıyorsanız, gücünüzü harcıyorsanız, hiçbir yere varmayan mücadeleleri sürdürmek gerçek güç değildir. Hiçbir yere varmayan savaşları bırakabilmek gerçek güçtür. Artık bunu anlamak gerekecek burada. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza e, Mayıs ayı zen açılımları için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı, destekleyici mesajı alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Başkalarının yargıları hakkında endişelenmeden hayatına kaldığın yerden devam et. Şimdi birilerinin fikirleri olabilir, kanıları olabilir, eleştirileri olabilir, olabilir. Ee, ama bu onların fikirleridir, onların kanılarıdır. Birileri hakaretengiz davranıyor olabilir, haddini aşı, aşıyor olabilir, alanınızı ihlal ediyor olabilir. Kendinizi koruma altına alacaksınız arkadaşlar. Ve yaşamınıza kal- yani kaldığınız yerden devam etmeniz gerekecek. Bir yerlerde takıldınız, bazı ilişkilerle ilgili bir sıkıntı var burada. Aile içinde, sosyal yaşamınızda, özel ilişkiniz vesaire neyse ne. Ee, bu, bunlardan özgürleşmeniz gerekiyor. Bunlar sizin alanınızda duygusal katılık yaratıyor belli ki e, ve irade felci yaşatıyor size. Hı, artık kendinizi koruma altına alın. Devam etme zamanı. Devam etme zamanı. Artık benim için zafiyeti güce, acıyı sevince, yenilgiyi yengiye dönüştürme zamanı. Acı çektiğim, zafiyet içinde, yenilgi içinde hissettiğim bir döngü sona erdi. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.